Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на.
Kızlar yaptıklarımı tekrar edin. bir, iki, üç, dört. Sloganımız kilo veriyoruz.
Kilo veriyoruz.
Harikayız.
Harikayız.
En zayıf biz olacağız.
En zayıf biz,
biz olacağız. Koç Sakura, biz ne yapıyoruz? Fitness ve aerobik yapıyoruz. Az kelime, fazla hareket. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Ne istiyorsunuz? Kavga mı? Ha?
O zaman yapalım hadi.
Niye kavga edelim ki? <laughs> Halinize bakın.
<laughs> Ezikler. Hadi çocuklar, kavgaları severim yapalım.
Mac, belki de yapmamalıyız.
Korkma, kavga etmeyeceğiz. Alex ve ben daha ilginç bir şeyin peşindeyiz.
Beyler o zaman bu gece paten pistinde buluşalım, anlaşıldı mı? Patenlerinizi yanınıza alın. Tamam mı?
Ne? Paten mi? Paten de neymiş?
Evet çocuklar, doğru duydunuz, pistte. Kim daha iyi paten yaparsa tartışmayı kazanır. Tamam mı? Anlaştık mı? Futbolcular çoktan kaybettiniz bile. Evet, ezileceksiniz.
Basketçilerle kapışıyorsunuz, ciddi misiniz siz? Beyler uzatmayın işte, tamam hadi gidelim, buz pistinde bekliyoruz sizi. Akşama göreceksiniz.
Alex emin misin? Paten pisti mi? Kaymayı bilmiyorum bile.
Bir sakin ol, Mac ve ben yaparız. Sana da öğretiriz, tamam mı?
Evet, biz takımız, futbolcuyuz.
Evet, biz takımız, futbolcuyuz. Beyler aramızda paten kaymayı bilen var mı?
Aa, hayır.
Ben de bilmiyorum.
Ee, tamam, bir şey düşüneceğim.
Mir, önemli olan dengeyi korumak, tamam mı?
Merhaba Alex, Cici ve Nika'yı hiç gördün mü? Her yerde onları arıyorum.
Sen yanılmıyorsan fitness'talar. Fitness'talar evet.
Ne? Okulda fitness dersimiz mi var yani?
Evet Sakura, okulumuzda fitness ve aerobik salonu açtı.
Evet, kilo veriyorlar.
İlginç. Vay harika. Ben de fitness ve aerobiye gitmek istiyorum. Kızlar bana hiçbir şey söylemediler. Nerede yapıyorlar?
Spor salonunda.
Teşekkürler Alex.
Ne demek?
Merhaba, futbolcular.
Merhaba futbolcular.
Merhaba kızlar.
Merhaba kızlar.
Mir, eski patenlerim var. Zaten ayaklarıma küçükler. Sana tam olurlar.
Aa, teşekkürler Alex. Alex, bana satmaya çalıştığın o kokuşmuş patenler mi?
Hayır, onları çoktan attım. Bunları senin için yenileyeceğim bile, gel.
Hadi kızlar durmayın. Sloganımızı tekrarlıyoruz. En güzel biziz. En, güzel, biziz.
En güzel biziz.
En ince biziz.
En ince biziz.
En ince biziz. En atletik biziz. En atletik biziz.
En atletik biziz.
Girebilir miyim acaba?
Sen antrenman yapıyoruz. Daha sonra gelebilirsin. Acil bir şey mi var?
Sen tam da seni çağıracaktık. Katılmak ister misin? Hadi gel. Cici, Nika, tabii ki isterim. Sakura, ben de katılabilir miyim?
Tamam sen katıl. İlk eğitim ücretsiz. Sonrakiler ücretli.
Tamam Sakura, sağ ol.
Sen bir dahakine spor kıyafetlerini giy. Hadi kızlar, eğitime devam.
bir, iki, üç, dört. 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 Ricky, duydun mu? Eğitimden para alıyor.
Evet, acaba kaç kişi yapıyor bunu? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kızlar, ben siz devam edin. Telefonum çalıyor. Alo Tim? Eğitimim var dedim sana. Evet, daha sonra konuşuruz.
bir, iki, üç, dört.
Kızlar devam edelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Sakura'nın eğitimden para kazanmasından hoşlanmadım. Hemen bir şeyler yapmalıyız. Bir fikrim var. Söylesene fikrini. Telefonunu kırabiliriz onun. Yani kendine yenisini alır. Yenisini de kırarız, sonra diğerini de kırarız. Böylece hiç parası kalmaz. Tamam tamam, bana uyar ama nasıl yapacağız bunu? Söylesene. Bunun için bir fikrim var. Futbolculardan yardım isteyelim.
Kızlar, ilk eğitiminizin olmasına rağmen harikaydınız ama bir sonraki zor olacak. Sakura, neden zorluyoruz? Bu da çok zordu. Lola, ne kadar çok antrenman yaparsak vücudumuz için o kadar iyi. Sakura ne yaptığını biliyor. Sakura harika bir koçsun. Teşekkürler Nika, çok sevindim. Kızlar, yarınki eğitim için ödemeyi unutmayın.
Sakura, çok beğendim. Ben de antrenmana geleceğim. Ödemeyi de yapacağım.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Sakura merhaba, sana içecek getirdim.
Harika, sen zaten grubumuzda bir kişi eksikti. Tim, sana kaç kez söyledim şekerli şeyler içmem ben. Ben fitness antrenörüyüm.
Üzgünüm, unuttum.
Kızlar, yarın aynı saatte buluşuyoruz.
Tamam Sakura hocam. Sen spor kıyafetleri almalısın. Cici sen de sportif ayakkabılar giy. Tamam Sakura hocam. Ben bunlarla gelebilir miyim? Başka kıyafetim yok da. Nicole kıyafetlerini değiştirmelisin. Nicole sana taytla üst veririm. Stacy çok sağ ol. Stacy çok nazik. Kızlar sanırım belim bir santim inceldi. <laughs> Lola sana öyle geliyor.
Sakura antrenman nasıldı?
Tim her şey çok iyiydi. Fitness yapmayı çok seviyorum. Tüm okul spor yapmak için bana kaydoldu. Tim beni desteklediğin için çok mutluyum.
Sakura seni sevdiğimi biliyorsun. Harika birisin. Şimdi kahve içmeye kafeye gidelim mi? Ben ısmarlayacağım. Tamam mı?
Gidelim.
Hadi şu basketçilere gösterelim günlerini.
Evet, o zaman okulun en havalı çocuklarının kim olduğunu anlayacaklar.
Evet.
Futbolcular bir anlaşmamız var. Evet, Sakura'nın telefonunu kırın.
Ne alaka şimdi?
Neden yapalım bunu?
Bence kendiniz kırabilirsiniz.
Az önce havalı olmak istediğinizi duyduk. Havalı çocuklar asi olmalı.
Vay, asi olabiliriz.
Beyler kalmayın bunlara.
Mir dur şimdi.
Ne yapmamız gerektiğini söyle.
Sakura'nın telefonunu kırın dedik ya. Çocuklar biz kıracağız. Siz sadece oyalayın onu.
Peki sürekli yanında taşırsa nasıl alacağız onu?
Çocuklar hırsız değiliz biz.
Dur.
Kapa çeneni, biz asiyiz.
Bulun bir şey işte. Çalmak kırmaktan daha kolay.
Hmm, nasıl yapsak? Çocuklar kabul etmeyin.
Rahat, rahat bırak, bırak bizi. bizi.
Felix nereye kayboldu? Muhtemelen futbolcularla kapışmaktan korktu.
<laughs> Hey çocuklar, hala nasıl paten yapılacağını bilmiyorum. Nasıl yapacağız?
Hadi çocuklar endişelenmeyin. Bir şey bulacağız. Hala zaman var.
Beyler midem bulanıyor. Bu akşam eve gideceğim galiba. Hasta oluyorum.
Bakın korkak olduğunu söylemiştim. <laughs>
Korkak değilim. Sadece midem ağrıyor.
Çocuklar herkese merhaba. Bugün Sakura'nın eğitimindeydim. Düşünebiliyor musunuz? beş kilo verdim. Ben de çok esnedim.
Vay Cici aferin.
Nasıl bir eğitim bu?
Sakura fitness eğitimi veriyor. Ama kızlar beni davet bile etmediler. Çok sinirim bozuldu ama sonra kendim gittim. Sen yapma şöyle. Tim nasıl olmuşum?
Harika, hadi sınıfa gidelim.
Ah, kıyafetlerimi değiştirirken belki sen de boks ya da basketbol koçu olursun diye düşündüm.
Harika fikir Sakura. Bunu hiç düşünmemiştim.
İkimizi de düşünüyorum ben. Düşünsene ben fitness antrenörüyüm, sen de boks antrenörü. Çok havalı.
Evet, evet. Selam çocuklar.
Selam çocuklar. Kızlar nasıl hissediyorsunuz? Çok beğendik, çok güzeldi. Güç doluyuz.
Sakura, eğitimin harikaydı.
Beyler, boks sınıfı açmayı düşünüyorum. Gelir misiniz? Boks yapmayı biliyor musun?
Yoksa sadece bizden para mı kazanacaksın?
Sakura, fitness'tan para kazanıyor musun?
Kevin, böyle sorular sorulmaz ama cevap vereyim. Fitness'ı para kazanmak için değil, herkesin atletik ve zayıf olması için öğretiyorum.
Kızlar içeri gelin. Herkes ödevini yaptı mı bakalım?
Evet, evet öğretmenim.
O zaman derse başlayalım.
Dora, düşünebiliyor musun? Sakura kendi fitness salonunu açtı. Bugün onun dersindeydim. Gerçekten çok beğendim. Gitmeni öneririm. Vay, çok ilginç. Yakında gidecek hiçbir yerleri olmayacak.
Avuçlarını yalayacak onlar. <laughs>
Dersi kaçırdık.
Ödevimizi teslim edersek bir şey demez belki.
Aa, kaçaklar.
Kızlar, antrenman nasıldı?
Süper.
Tim, bokstan önce basketbolu öğren, tamam mı?
Haha, çok komik. Futbolcular, müdüre gidiyorum. Beni sınıfta bekleyin. Ciddi bir şey konuşacağız sizinle, tamam mı?
Al işte, yandık şimdi.
Tamam, hadi gidelim Mac. Eh, merak etme. Öğretmene revirde olduğumuzu söyleyelim.
Bekle.
Ne?
Beyler, bu Sakura'nın çantası değil mi?
Evet.
Çantayı boş ver. Telefonu burada.
Aa. Çocuklar nereye? Öğretmeni beklemek zorundayız. Mir, çok sıkıcısın. Kesinlikle asi değilsin. Asi olmadığımı kim söyledi? Ben de asiyim. Bekleyin beni, bekleyin.
Ricky ve Amber yapmamızı istediğiniz şeyi yaptık.
Çocuklar, Çocuklar hadi, hadi çıkalım. çıkalım. Beyler, bekliyoruz.
Beyler, bekliyoruz.
Alın.
Şimdi kesinlikle asiyiz.
Ah, gerçekten Sakura'nın telefonu. Bravo. Sizden şüphe etmemiştik. Harikasınız. Asiler.
Kızlar, randevuya ne dersiniz?
İşinize bakın.
Çok havalılar.
Ama artık asiyiz.
Planladığımız şeyi yapma zamanı. Ah, Sakura'nın bir telefonu vardı ama artık yok o telefon. Amber, telefonu kırdık. Yenisini de kıracağız. Bunun faydası ne? Ricky, anlamıyor musun? Kendi fitness merkezimi açacağım ve okuldaki herkese eğiteceğim. Bana ne bundan? Kendini açacaksın. Ben ne yapacağım peki? Yapma kızım. Şaka yapıyorum. Sadece ücretsiz eğitim alacaksın benden.
Kızlar, tuvalete gitmeliyiz. Makyajımı tazelemeliyim.
Tamam, gidelim.
Burnumuzu pudralayalım.
Kızlar, bu kimin telefonu? Aa, bilmiyorum ama çözmemiz gerek. Nika, dokunma. Ama kimin telefonu olduğunu bilmeliyiz. Anlamıyorsun ya üstümüze kalırsa?
Her şeyi öğretmene ya da daha iyisi müdüre anlatalım. Kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Dora, baksana.
Dora baksana. Ne? Birinin telefonu mu kırıldı?
Hayır hayır, biz yapmadık. İçeri girdik ve telefon yerde kırık şekildeydi.
Kimin telefonu bu?
Bilmiyoruz.
Kızlar, sakinleşip telefonun sahibini bulmanızı öneririm size.
Nasıl istersen Dora.
Kızlar, şimdi bu telefonun sahibini bulacağız.
Evet, bulacağız.
Futbolcular, bu kimin telefonu biliyor musunuz?
Hayır, hayır bilmiyoruz. Basketbolculara sorun bizce.
Ah şu futbolcular.
Basketbolcular, bu kimin telefonu biliyor musunuz?
Hayır, hayır bilmiyoruz. Beyler, sanırım kimin telefonu olduğunu biliyorum. Sakura'nın telefonu.
Sakura'nın mı?
Ne? Sakura mı?
Sakura şimdi nerede peki?
Onu en son Stacy'li kafede gördüm ben.
Demek öyle Dora. Acilen kafeye gitmeliyiz. Hemen, kafeye.
Hemen kafeye.
Beyler, paraya ihtiyacım olacak. Bana borç verebilir misiniz? Sanırım bir şeyler çözeriz, çocuklarla beraber katılırız, olur mu ha?
Evet, evet aç gözlü değiliz Tim. Her şey senin için.
Çocuklar, çok teşekkürler. Harikasınız.
Kızlar, çok endişeliyim. Yanlış bir şey mi var?
Sakura, merak etme, sadece kendini mahvediyorsun.
Ee, Sakura, sakın gerginleşme.
Şöyle ki şöyle.
Peki baksana. E, telefonum, bir şeylerin ters gittiğini anlamıştım. Zavallı Sakura, artık telefonu yok.
Sakura, üzülme.
E, telefonum. E, şimdi ne yapacağım ben? Yenisini almak zorundayım. Ayrıca daha salonun kirası var. Sakura, ağlama.
Sakura ağlama.
Kızlar, nasıl ağlamayayım? Yeni telefon alıp salonu kapatmak zorundayım. <laughs>
Dora, Sakura bugün niye ağlıyordu?
Birisi Sakura'nın telefonunu çalıp kırmış. Onu kızlarla Cici, Nika ve San'la birlikte tuvalette bulduk. Kırılmıştı.
Belki bilerek yapmışlardır.
Bilmiyoruz ki.
Sanırım Sakura'nın salonu yakında kapanacak.
Ne kadar harikayız.
Kızlar, sizce Sakura'nın telefonunu kim kırdı?
Bence yüzde yüz Ricky ve Amber'ın işi bu.
Hey, çömezler, ne fısıldaşıyorsunuz?
Hey çömezler, ne fısıldaşıyorsunuz?
Ah, hiçbir şey. Sen haklısın, yüzde yüz Ricky ve Amber'ın işi. Sanırım çömezler aralarında dedikodu çeviriyor.
Hadi gidip futbolcuların ötüp ötmediğini soralım.
Oh, ah, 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 başardık.
Aldınız mı?
Zar zor aldık.
Verin hadi. Teşekkürler. Sakura, bu senin için.
Ne? Benim için mi? Hani boks salonu açıp para topluyordun?
Sen bokstan daha önemlisin.
Çok tatlısın, çok havalısın.
Asiler, size bir teklifim var.
Daha doğrusu teklif değil, talimat.
Ne? Bir şeyler mi karıştırıyorsunuz?
Aa, tamam.
Sakura.
Ne oldu Alex?
Yani, yani reddetmiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor?
Sakura tim olduğu için çok şanslısın. Harika biri o.
Teşekkürler, biliyorum.
Sizin yüzünüzden derse geç kaldık.
Öğretmen Eddie ailemizi arayacak.
Kütüphaneyi temizleyecekmişiz.
Ama biz yapmayacağız. Bizim için siz temizleyeceksiniz.
Hadi bakalım kütüphaneye.
Bunun, Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Sakura, umarım mutlusundur.
E, çok mutluyum. Pekala, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni harika videolarımızı bekleyin. Hepinize tekrar görüşürüz.
Hoşçakalın.
Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла.